Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yakın izleme pazarı ile alakalı bir yazı okumak istiyorum size. Yani YİP diye kısaltılmışı bu. Yatırımcılar arasında yıllardır gözaltı pazarı olarak bilinen yakın izleme pazarı YİP yeni adıyla yatırımcılara Borsa İstanbul bünyesine katıldı. Şimdi gözaltı pazarı daha böyle aslında insanlara uyarıcı bir şey var, manası var bana göre. Yakın izleme sanki biraz daha ılımlatılmış gibi bu pazar yapılarıyla alakalı. Bir hisse senedi yakın izleme pazarına neden alınır arkadaşlar? Burada çok uzun bir tanım yapmış. Ben size sadece önemsediğim kısımlarını okuyaraktan anlatacağım. Bir hisse senedi arkadaşlar, örneğin patronu kamu aydınlatma platformunda paylaşmadığı ama serbest denetlemeciler tarafından tespit edildiği ya da şikayetler üzerine bir inceleme başlatılıp tespit edildiği durumlarda şirketin yöneticilerine cezalar kesilir ve hisse senedi bu güvensizlikten dolayı arkadaşlar yakın izlemeye alınabiliyor. Yani örneğin bir hisse senedinde şirketin patronunun kayıtlarda göstermeyerek önceki varlıklarından pay satışı yapması. Pay satışından ziyade şu, örneğin arabası varmış, arabayı söylemeden satmış. 10 tane araba vardı. 3 tane araba duruyor halihazırda, 7 tanesi satılmış, bildirilmemiş vaktinde. Yani kamuya paylaşmamış olduğu bu bilgiler arkadaşlar bu tarz inceleme altına alınmasına sebep olabiliyor. Ne diyor bakın. Zamanında kurallara göre uygun bir şekilde bilgilendirmemiş olmaları, hatalı veya eksik bilgiler vermiş olmaları sonucunda yatırımcılarını mağdur etmeleri söz konusu olabilir diyor. Yani bu kamuda paylaşmadıkları için kamu aydınlatma platformunda. Bu tarz pay senetlerinin gözetim ve denetim ve inceleme altına alınması sebebiyet vermektedir diyor. Borsa İstanbul, Yıldız, Ana GİP gibi pazarlardan çıkarılması durumunda ise yatırımcıların hakları korunması, kamu yararı gereği bu pay senetlerinin sürekli gözetim denetim altında tutulması gereklidir. Dolayısıyla yakın izleme pazarı GİP, pazar senetleri izlemeye alındığı, yatırımcıları devamlı olarak zamanda bilgilendirilmesinin sağlandığı, söz konusu şirkete yatırım yapmış yatırımcılar sahiplerine likidite de olanağı sağladığı bir pazar olarak kurularak hizmet vermekteymiş. Bu gözetim inceleme durumu yatırımcılar olabilecek negatif risklere karşı önlemekle birlikte yatırımcıyı korumaya amaçlar diyor. Bu buradaki yazan yazı. Ben size olanı söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, örneğin bir şirket sermayesinin 3'te 2'sinin zarara uğrattığı zaman, yani ekonomik durumlarını, faaliyetlerini devam edemeyecek ölçüde zarara uğrattığı zaman da yakın izleme pazarına alınıyor. Öncelikle bir yakın izleme pazarına düşmüş hisse senediniz varsa hangi sebepten, hangi gerekçeden yakın izlemeye alındığını bir araştırın. Arkadaşlar, yakın izleme pazarından hisse senedi işlemlerinde şöyle riskler var.
Şimdi borsada siz yatırım hesabı açtığınız zaman orada uygunluk testi doldurdunuz ve orada size bir madde imzalattılar. Orada diyor ki paramın %100'ünü kaybetme riskini kabul ediyorum diyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar sözleşmeler var, pazar sözleşmeleri. Örneğin yıldız ve ana pazar için tek bir sözleşme, yani hesap açtığınız zamanki sözleşme geçerliyken alt pazar için ayrı bir sözleşme ve en önemlisi de yakın izleme için apayrı bir sözleşme imzalatılıyor size. Bu sayede ancak hisse senedi alıp satım yapabilirsiniz. Arkadaşlar yakın izleme pazarında şöyle bir risk var. Geçtiğimiz günlerde ve geçtiğimiz yıllarda hisse senetleri kottan çıkarılabiliyor. Neden? Bir gün bir kapatılıyor. Diyor ki bu şirket faaliyetlerini devam ettiremeyecek ölçüde zarar etmekte veya atıyorum işte herhangi bir şeyi yok, faaliyeti yok şirketin. O yüzden kotta kalma ücreti var arkadaşlar, bu arada yıllık ödeniyor. Kot ücretini de ödemezse arkadaşlar hisse senedini kottan çıkartırlar. Bu ne demek? Artık bu hisse senedi borsada işlem görmeyecek demek arkadaşlar. İşte olası ekonomik sebeplerden batan şirketlerde arkadaşlar sizin paranız pul olmuş oluyor. Bu paranızı alamıyorsunuz arkadaşlar. Ta ki şöyle bir durum olursa, ekonomik durumlarını düzeltip kot ücretini yatırıp borsaya dönerse paylarınız saklı kalıyor arkadaşlar. Zaten portföyünüzde gözükecektir, kaybolmayacaktır o hisse senetleri. Sadece kullanamayacaksınızdır. Yani ben şahsen yakın izleme pazarından bu zamana kadar hiçbir gerekçeyle %100 çıkacağını düşündüğüm, yani spekülasyonla arkadaşlar, kesinlikle karlılıkla falan değil. Spekülasyonla %100 çıkacağını düşündüğüm hisse senedini dahi almadım. Yani öyle bir durum ki arkadaşlar, o riski ben almak istemiyorum kesinlikle. Bakın hangi hisse senedinde olursa olsun ben zararda beklemeye göze alabilirim. Sonuçta paramın %100'ünü kaybetmeyeceğimin garantisinin olduğunu düşünüyorum. Ama yakın izlemede kesinlikle beklemem. Ne olduğunu anlatayım size. Geçtiğimiz 6-7 ay önce bir hisse senedi arkadaşlar yakın izleme pazarında ve tavan tavan gidiyor. Tavanda 1,5 milyon lot alıcı bekliyordu. Yani almak için millet kuyruk. Ne oldu biliyor musunuz? Akşamleyin bir kap geldi ve kottan çıkarıldı. Paraları pul oldu. Şimdi bu insanlara evet üzülüyoruz ama arkadaşlar şöyle de bir gerekçe var. Almış olduğumuz kararlar neticesinde yatırım yapıyoruz. Bakın kimseyi suçlamayın yaptığınız yatırım için. İnsanlar size tavsiyeler verebilir yasak olmasına rağmen. Gidip Telegram gruplarındaki yazılan yazılara göre de yatırım yapabilirsiniz. Ya da eş dostunuzun size söylediği yatırımlara göre de yatırım yapabilirsiniz. İnsanları bunun için suçlamayın. Kimse sizin elinizden telefonu almadı. Mobil uygulamanıza girip de o hisse senedini almadı. Siz kendi işlemlerinizi kendiniz yaptınız. Ve bunun neticesinde de arkadaşlar zarar ettiniz veya etme potansiyeliniz var ya da kar ettiniz. Bu sizin kendi kararlarınız. Yani o yüzden arkadaşlar kimse kimseye dert yanmasın. Burası borsa. Burada Öyle bir ortam var ki birilerinin hisse senedini satabilmesi için birilerinin alması lazım. Bu bazen nasıl oluyor? Bazen insanların para ihtiyacı oluyor. Hisseyi değerinde satıyor ya da hisseyi değerinin altında satmak zorunda kalıyor. Ya da hiç borsa bilgisi yok, zarara satıyor. Veya da arkadaşlar spekülasyon sebebiyle hisse senedi yükseliyor. Hak etmeyeceğini bildiği halde hisse senedini o rakamlardan satış yapıyor. Bu doğal bir şey, yapabilir yani. Sonuçta adam yükselişi görmüş. Niye tutsun ki elinde, satar. Sen ondan aldıysan bunun suçlusu o kişi değil kesinlikle. Sensindir bunun suçlusu. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Yani yakın izlemede, ya gel şunu da ekleyeyim. İzleme pazarında işlem saatlerinin arkadaşlar. Yakın izleme pazarı arkadaşlar sürekli işlem yok. Yani bu sabit. Orada sürekli tek fiyat üzerinden işlem yapılır. Sabahleyin saat 9.55'te ilk işlem gerçekleşir. Sonra 12.55, sonra 13.55, ondan sonra saat 17.55'te gerçekleşir. 18.05 kapanış rakamı belli olur. 18.05'ten sonraki kapanış rakamına göre ertesi günün tavan ve taban rakamları belli olur arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadardı. Yakın izleme pazarına arkadaşlar işlem yapanlar, elinde hisse senedi olanlar bir baksınlar hisse senetleri hangi pazardaymış elindeki hisse senetleri ya da almayı düşündüğünüz hisse senetlerinin mutlaka hangi pazarda olduğuna bakın. Çoğu bankada arkadaşlar yakın izleme pazarı ve piyasa öncesi işlem pazarındaki hisse senetleri BIST yükselen ve BIST düşene sokulmuyor. Ama mobil uygulamalarda bankaların değil de normal diğer örneğin işte Investing gibi sitelerde ya da MyNet gibi böyle sitelerde BIST yükselen BIST düşenlerde bu pazar yani yakın izleme pazarındaki hisse senetlerinin yükseliş düşüşlerini de görebiliyorsunuz. Bu şöyle de bir durum var. Bazı şirketler mesela bu sene oldu. 2 tane 3 tane herhalde. Yakın izleme pazarına alındı. Arkadaşlar sıkıntılarını sorunlarını giderdiler. Üst pazar başvurularını yaptılar. Üst pazara geçtiler mesela. Böyle bir durum da var. Yani siz öncelikle bu şirketin neden yakın izlemeye alındığını bir öğrenmeniz lazım. Sonrasında da arkadaşlar elinizde varsa da ona göre de bu risklerin farkında olmanız lazım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.